Türkiye'nin coğrafi konumu. 1. Coğrafi konum. Coğrafi koordinat sistemi, dünya üzerindeki bir yerin konumunu, zaman ve yere ait özelliklerini belirleyebilmek amacıyla oluşturulmuştur. Bu sistem, teknolojik gelişmelerin etkisiyle insanların günlük yaşamını oldukça kolaylaştırmış ve insanların yaşamına yenilikler katmıştır. Coğrafi koordinat sistemi, günümüzde cep telefonlarındaki yer bildiriminde, araçlardaki navigasyon sistemlerinde, yol kılavuzu, hava ve deniz ulaşımında hareket rotalarının belirlenmesinde, savunma sanayisinde ve benzeri pek çok alanda kullanılmaktadır. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönüş hareketi sırasında dönmeyen, hareketsiz noktalara kutup adı verilir. Dünyanın en kuzey uç noktası kuzey kutup noktası, en güney uç noktası güney kutup noktasıdır. Dünyayı kuzey ve güney olmak üzere iki eşit kısma ayıran en büyük paralel dairesine de ekvator denir. Kutup noktaları ile ekvator çizgisi esas alınarak paralel ve meridyenler, bu paralel ve meridyenlerin bir araya gelmesiyle de koordinat sistemi oluşmuştur. Paralel, ekvator çizgisine paralel uzanan ve meridyen yaylarını dik kesen hayali tam dairelerdir. Başlıca özellikleri şunlardır. Başlangıç paraleli ekvatordur. En uzun paralel dairesi olan ekvator, dünya yüzeyini kuzey ve güney yönünde iki eşit parçaya ayırır. Ekvator çizgisinin kuzeyine kuzey yarımküre, güneyine güney yarımküre denir. Paraleller, ekvator çizgisine paralel olarak doğu ve batı yönünde uzanır. Ardışık iki paralel dairesi arasında bir derecelik açı vardır. Ardışık iki paralel dairesi arası mesafe her yerde yaklaşık 111 km'dir. Ekvator çizgisinden her iki kutup noktasına doğru gidildikçe paralel dairelerinin boyları kısalır. Kuzey yarımkürede 90 tane ve güney yarımkürede 90 tane olmak üzere toplam 180 tane paralel dairesi vardır. Kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede her bir paralel dairesinin numarasından 2 tane vardır. Paralel dairelerinin numara değeri kuzey yarımkürede kuzeye doğru, güney yarımkürede güneye doğru artar. Kuzey yarımküredeki paralel dairelerine kuzey paralelleri, güney yarımküredeki paralel dairelerine güney paralelleri denir. Paralel daireleri enlem, dünya üzerindeki herhangi bir noktanın ekvator düzlemine olan uzaklığının açı cinsinden değeridir, bu değer derece cinsinden ifade edilir. Dünya üzerinde sonsuz sayıda nokta ve bu noktaların her birinin bir enlem değeri vardır. Örneğin Uşak, 38 derece 40 dakika 27 saniye kuzey enleminde yer alır. Enlem etkisi, ekvator çizgisinden kutup noktalarına doğru gidildikçe güneş ışınlarının yere düşme açısının değişmesine bağlı meydana gelen değişimleri ifade eder. Bu değişimlerden bazıları şunlardır. Sıcaklık azalır. İklim kuşakları oluşur. Bitki örtüsü kuşakları oluşur. Deniz suyu sıcaklığı ve tuzluluk oranı azalır. Yürütülen ekonomik faaliyetler değişir. Kutup noktaları meridyen, iki kutup noktası arasında uzanan, paralel dairelerini dik kesen, hayali, yarım dairelerdir.
Başlıca özellikleri şunlardır. Başlangıç meridyeni, İngiltere'deki Greenwich gözlemevinin bulunduğu yerden geçer. Başlangıç meridyeni, dünya yüzeyini doğu ve batı olarak iki eşit parçaya ayırır. Başlangıç meridyenin doğusundaki kısmına doğu yarımküre, batısındaki kısmına batı yarımküre denir. Meridyen yayları. Meridyenler, iki kutup noktası arasında kuzey ve güney yönünde uzanır. Ardışık iki meridyen yayı arasında birer derecelik açı vardır. Ardışık iki meridyen yayı arasındaki mesafe yalnızca ekvator çizgisi üzerinde yaklaşık 111 km'dir. Ekvator çizgisinden kuzey ve güney yönüne gidildikçe meridyenler arası mesafe azalır. Meridyen yayları kutup noktalarında birleşir ve boyları birbirine eşittir. Doğu yarımkürede 180 tane ve batı yarımkürede 180 tane olmak üzere toplam 360 tane meridyen yayı vardır. Doğu yarımkürede ve batı yarımkürede her bir meridyen yayı numarasından 2 tane vardır. Meridyen yaylarının numara değeri doğu yarımkürede doğuya doğru, batı yarımkürede batıya doğru artar. Doğu yarımküredeki meridyen yaylarına doğu meridyenleri, batı yarımküredeki meridyen yaylarına batı meridyenleri denir. Antimeridyen, bir meridyen yayını 180'e tamamlayan diğer yarımküredeki meridyendir. Örnek 30 derece doğu meridyeninin antimeridyeni, 150 derece batı meridyenidir. Boylam, dünya üzerinde herhangi bir yerin başlangıç meridyenine uzaklığının açı cinsinden değeridir. Derece, derece, dakika, saniye cinsinden ifade edilir. Dünya üzerindeki her bir noktanın bir boylam değeri vardır. Örneğin Uşak, 29 derece 24 dakika 21 saniye doğu boylamında yer alır. Boylam etkisi, başlangıç meridyeninden doğuya ve batıya doğru gidildikçe meydana gelen değişimleri ifade eder. Boylam, zaman kavramı, yerel saat üzerinde etkilidir. Boylam etkisinin değişim yönü. İkinci, konum. Konum, matematik ve özel konum olarak ikiye ayrılır. İkinci birinci, matematik, mutlak konum, Türkiye, 36 derece kuzey enlemi ile 42 derece kuzey enlemi arasında ve 26 derece doğu boylamı ile 45 derece doğu boylamı arasında yer alır. Türkiye'nin mutlak konumu. Türkiye, kuzey yarımkürede yer alır. Bu durum, Türkiye'nin güneyinden kuzeyine doğru gidildikçe bazı özelliklerin değişmesine neden olur. Bu özellikler şunlardır: güneş ışınlarının yere düşme açısı azalır. Sıcaklık, enleme bağlı olarak azalır. Cisimlerin gölge boyu uzar. Deniz suyu tuzluluk oranı azalır. Kalıcı kar sınırı deniz seviyesine yaklaşır. Üzerinden geçen paralel dairelerinin boyları kısalır. Üzerinden geçen ardışık iki meridyen yayı arasındaki mesafe azalır. Türkiye, orta enlemlerde yer alır. Bu nedenle yıl içinde dört mevsimi belirgin olarak yaşar. Türkiye'nin kuzeyi ile güneyi arasındaki kuş uçumu uzaklık 666 km'dir. Türkiye'nin doğusu ile batısı arasındaki yerel saat farkı 76 dakikadır. Türkiye, 2 ve 3. saat dilimlerinde yer alır. İkinci, özel, göreceli, konum.
Türkiye'nin göreceli konumunun sağladığı katkılar şunlardır. Asya, Afrika ve Avrupa kıtalarının birbirine en yakın olduğu yerde bulunması. Petrol ve doğal gaz gibi enerji kaynaklarının rezerv miktarının fazla olduğu Orta Doğu ülkeleri ile sınır komşusu olması. Karadeniz'in çıkış noktaları olan İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'na ve sahip olması. Üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada ülkesi olması. Asya kıtası ile Avrupa kıtasını en kısa mesafede birbirine bağlayan transit ticaret yollarına ve enerji nakil hatlarına sahip olması. Jeolojik olarak genç oluşumlu bir ülke olması, bu durumun Türkiye'ye etkileri, deprem riskinin fazla olması, sıcak su kaynaklarının fazla olması, yükselti ortalamasının fazla olması, yer şekillerinin çeşitlilik göstermesidir. Aynı anda sınırları içerisinde farklı iklim özelliklerinin birlikte etkili olması. 3. Zaman kavramı. Dünya üzerindeki bir noktanın güneşin tam karşısında olduğu andan tekrar aynı noktanın güneşin tam karşısına gelmesine kadar geçen süre 24 saattir. Bu zaman dilimine bir gün denir. Verilen nokta bir günlük sürede güneşin karşısında 360 derecelik bir açı yapar. Bu nedenle güneşin ufuk düzleminde yaptığı her bir derecelik açı 4 dakikaya karşılık gelir. Zaman kavramı 3 başlık halinde incelenir. Bunlar, yerel saat, uluslararası saat ve ulusal saattir. 3. 1. Yerel saat. Güneşin ufuk düzlemindeki konumuna göre belirlenen zaman kavramıdır. İnsanların güneşin ufuk düzlemindeki konumuna göre yapmış olduğu tüm faaliyetlerde yerel saat kullanılır. Örneğin, namaz vakitleri, iftar ve sahur vakitleri yerel saatlere göre belirlenir. Yerel saat sorularının çözümünde kullanılacak bilgiler. Her bir derecelik boylam arasındaki yerel saat farkı 4 dakikadır. Aynı boylam üzerindeki tüm noktalarda yerel saat aynıdır. Güneş, bir boylamın tam karşısında ise o boylamda yerel saat 12.00'dir, öğle vakti. Bir boylamın daha doğusundaki boylamda yerel saat daha ileridir. 3. 2. Uluslararası saat. Dünya üzerindeki her boylamın bir yerel saati vardır. Yerel saatin günlük yaşamda kullanılması, ülkeler arasında ve ülke içinde zaman birlikteliğinin sağlanmasını zorlaştırırdı. İşte bu zorluğu ortadan kaldırılmak amacıyla uluslararası ortak saat uygulamasının oluşturulmasına karar verilmiş ve bunun için de uluslararası saat dilimleri geliştirilmiştir. Buna göre, dünya 15 derecelik bir saat boylam farkından oluşan 24 tane saat dilimine ayrılmıştır. Doğudaki saat dilimleri artı 1, artı 2 şeklinde numaralandırılırken batıdaki saat dilimleri eksi 1, eksi 2 şeklinde numaralandırılır. Böylece ülkeler, saat dilimlerini kullanarak hem kendi sınırları içerisinde hem de diğer ülkeler ile zaman birlikteliğini sağlamıştır.
Üçüncü. Ulusal, ortak saat. Ülkeler, kendi sınırları içinden geçen saat dilimlerinin ortak saat ayar boylamının yerel saatini ortak saat kabul eder ve kullanır. Ülkeler, doğu ve batı yönündeki genişliğine göre aynı anda birden fazla ortak saat kullanabilir. Örneğin Kanada, Rusya Federasyonu gibi doğu ve batı yönünde geniş olan ülkeler aynı anda birden fazla ortak saat kullanır. Türkiye gibi doğu ve batı yönünde dar olan ülkeler ise aynı anda tek bir ortak saat kullanır. 4. Özel tarihlerde Türkiye'de mevsim ve gece-gündüz süresi. 4. 1. 21 Mart. İlkbahar mevsimi başlar. Gece ve gündüz süresi eşittir. Bu tarihten sonra gündüzler gecelerden uzun olmaya başlar. 4. 2. 21 Haziran. Yaz mevsimi başlar. En uzun gündüz yaşanır. Kuzeye doğru gittikçe gündüz süresi uzar. Samsun'daki gündüz süresi Antalya'dakinden uzundur. Bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya başlar. Güneş ışınlarının geliş açısı en büyük, gölge boyu en kısadır. 4. 3. 23 Eylül. Sonbahar mevsimi başlar. Gece ve gündüz süreleri eşittir. Bu tarihten sonra geceler gündüzlerden daha uzun hale gelir. 4. 4. 21 Aralık. Kış mevsimi başlar. En uzun gece yaşanır. Kuzeye doğru gittikçe gece süresi uzar. Samsun'daki gece süresi Antalya'dakinden uzundur. Bu tarihten sonra geceler kısalmaya başlar. Güneş ışınlarının geliş açısı en küçük, gölge boyu en uzundur.